Değerli arkadaşlar, bugün kısa bir video hazırlamak istedik. Geçen kendi işletmenizi kurun videosundan sonra ana hatlarıyla bir altını çizme videosu hazırlamak istedik. Şöyle ki, kendi işletmemizi kurun videosunda satışlarımızı artırmamız için ikramın, promosyonun, teşviğin müşteriye öneminden bahsetmiştim. Bu konunun satışı arttırmada önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Diğer bir konu ise mali tablolara işletme sahibinin veya ortaklarının hakimiyeti, bilgisinin önemli olacağını ve bütçe yapmanın çok önemli olduğunu altını çizdim. Değerli arkadaşlar, o videomuzda altını çizmek istediğim bir konuda işletmemizi kurarken öz sermayemizin kuvvetli olmasının çok önemli olduğunu söyledim. Ticaret yapmanın çok verimli, faydalı olduğunu, hatta bir hadis var, rızkın 10'da 9'u ticarettedir. Bunu da örnek göstererek konuşmamızı devam ettirmiştim. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi çok kısa bir video şu an yapmayı planladım. Ve bu altını çizdiğim 3 noktanın haricinde de eklemek istediğim bir konuda kendi işletmemizde işletmeyi fiili olarak kurmadan önce yapacağımız çalışmaların, saha araştırmalarının, piyasa araştırmalarının ve diğer maliyet analizlerinin ne kadar işletmeyi kurduktan sonra işimizi kolaylaştıracağını ifade ettim. Dolayısıyla bir zorlukla beraber işletme kurarken daha sonra bir kolaylık olacağını da ekleyerek videomu bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.